Pembe, çocuklar iyi maşallah Türk gibiler. Yani demem o ki onlar da soruyorlar ne zaman evleneceksin diye. Ya onun için ben ya bir mahsuru yoktur diye şey yaptım.
Var mahsuru. Yanlış düşünmüşsünüz. İyileşmediler daha. Hem ben onları bırakıp da nasıl gideyim evleneyim? Be Abdül, üf be Abdül. Sanki yangından mal kaçırıyor. Ne var canım yani askerden geldin, soğuklayıp kendine gel. Yani bu kadar acele gelmez ki bu evlilik. Ciddi bir iş.
Yani ben yuvamızı kuralım diye, yani yuvamız olsun diye demiştim Pembe.
Tamam Abdül, vallahi kuracağız yuvamızı. Yani kaçan yok zaten. Sakin ol biraz. İyi düşünmemiz lazım. Evlilik bu, evlilik.
İyi, ben gideyim Pembe. Dalyan çay ocağında yalnız. Ramazan'da gerçi çay içen yok ama yine de yalnız bırakmamak lazım.
Güle güle Abdül. Nesi var bu kızın böyle? Allah Allah.
Dila'yı servise bindir.
Yesin de senin suratın niye öyle Abla?
Dila diyorum ise Dila. Servise biner binmez arkadaşlarını bebekliğinde benim ona neler yaptığımı anlattı. Yani bizim onun için uydurduğumuz hikayeleri.
Uyu hadi annem, uyu, uyu hadi.
Ya çocuğu da bir yalanın içine sürükledik ama hadi hayırlısı bakalım. İçim hiç rahat değil.
Sen